Herkese merhabalar, önümüzdeki haftalar içinde A101 marketlerine gelmesi beklenen aktüel ürünlerini inceliyoruz. Hadi başlayalım. Evet, ilk ürünümüz papila tava seti. 18, 22 ve 26 santim boyutlarında 3 tane tava, 50 lira fiyatı. Korkmaz düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 235 lira fiyatı. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim. Saklama kabı 12 parça, 30 lira fiyatı. Tefal çaydanlık, 219 lira fiyatı. Dostlarım, sizce çaydanlığın fiyatı yüksek mi? Yorumlara yazın mutlaka. Granit 7 parça tencere seti, arkadaşlar 18 santim ve 22 santim boyutlarında 2 tane tencere, 26 santim karnıyarık tenceresi ve son olarak 26 santim tava bulunmakta setin içinde, toplam 289 lira fiyatı. Tefal titanyum, 28 santim kısa tencere, 229 lira fiyatı. Ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazıyoruz. Nehir Sahra Sade 36 parça çatal kaşık bıçak takımı, arkadaşlar setin içinde 6 adet yemek kaşık, 6 adet yemek çatal, 6 adet tatlı kaşık, 6 adet tatlı çatal, 6 adet çay kaşık ve son olarak 6 adet yemek bıçağı bulunmakta, toplam 145 lira fiyatı. Nehir 12'li muffin kek kalıbı, 36,5 lira fiyatı. Bambum 6 kişilik porselen kahve fincan takımı, 150 lira fiyatı. Üçlü granit iç yüzeyli kek kalıbı seti, 110 lira fiyatı. Event Keramika kahverengi mermer desenli kahvaltı takımı 19 parça 4 kişilik, arkadaşlar setin içinde 2 adet 18 santim zeytinlik, 2 adet 8 santim bulut kase, 2 adet 13 santim dikdörtgen çerezlik, 4 adet 20 santim pasta tabağı, 1 adet 26 santim servis tabağı, 4 adet 11 santim çay tabağı ve en son 4 adet cam çay bardağı bulunmakta, toplam 110 lira fiyatı. Bence uygun, sizce de fiyatı uygun değil mi? Lav 18 parça su bardak takımı, 90 lira fiyatı. 4 parça mini tencere seti, 129 lira fiyatı. 24 parça yemek takımı, arkadaşlar setin içinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet çorba kasesi bulunmakta, toplam 339 lira fiyatı. SG çamaşır makinesi, 9 kilogram yıkama kapasiteli, 15 programlı, Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili, 1699 lira fiyatı.
Sek bulaşık makinesi, 12 kişilik yıkama kapasiteli 4 programlı, 2 yıl garantili, 1399 lira fiyatı. Arzum seramik tabanlı ütü, 2400 watt gücünde, 2 yıl garantili, 189 lira fiyatı. Sani çelik su ısıtıcı, 1.7 litre kapasiteli, ayrıca su kaynadığında otomatik kapanma özelliğine sahip dostlarım, 85 lira fiyatı. Aprilla yüz temizleme ve masaj aleti, cildin daha yumuşak ve pürüzsüz olmasını sağlar, kırışıklıkları, derin gözenekleri ve akneleri azaltır, 2 yıl garantili, 35 lira fiyatı. Verda markasına ait ikili emaye kupa seti, 32,5 lira fiyatı. Asılabilir ferfor ve sepet, 25 lira. Çok amaçlı mutfak banyo askırayı, 17,5 lira fiyatı. Mantı açma kalıbı, 42 santim boyutunda, 8 lira fiyatı. Masa üstü baharat seti altılı, 10 Türk lirası fiyatı. Silikon mandal, 10 tanesi 6 lira. No Frost saklama kabı, 3,5 litre kapasiteli, 6,5 lira fiyatı. Evet, yorumlarda battaniye yorgan isteyen birçok arkadaşımız vardı. Pamuklu televizyon battaniyesi, 130'a 170 santim boyutunda, 20 lira fiyatı. Dijital baskılı kadife yatak örtüsü, 230 x 250 santim boyutunda, farklı renk seçenekleri mevcut, 100 lira fiyatı. Çift kişilik embos battaniye, 180 x 220 santim boyutunda, 60 lira fiyatı. Tek kişilik nevresim takımı, 65 lira. Tek kişilik yorgan, 155 x 215 santim boyutunda, 53 lira fiyatı. Dostlarım örme perde, 50 lira fiyatı. Bayan peluş çorap, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 7 lira tanesi. Fantom elektrikli süpürge, 3 litre toz kapasiteli, 3 yıl garantili, 379 lira fiyatı. Kiji Türk kahve makinesi, 6 fincan kapasiteli, 2 yıl garantili, 70 lira fiyatı. Arzum el blender seti, 900 watt gücünde, 800 ml kapasiteli parçalama haznesi, 3 yıl garantili, 179 lira fiyatı. Aprilla erkek bakım seti, 7 aksesuar seti ile birlikte geliyor, 2 yıl garantili, 100 lira fiyatı. Arzum epilasyon aleti, 18 cımbızlı sistem, 2 farklı hız ayarı bulunmakta, temizleme fırçası ve saklama kılıfı ile birlikte geliyor, 3 yıl garantili, 129 lira fiyatı.
Reeder P13 Blue cep telefonu, 6.1 inç ekran boyutu, 3 GB RAM, 16 GB dahili hafıza, 5 megapiksel ön kamera ve 8 megapiksel arka kamera bulunmakta, yüz tanıma ve parmak izi okuyucu özelliği bulunmakta, 4080 mAh pil kapasitesi, 2 yıl garantili, 1299 lira fiyatı. Xiaomi Bluetooth kulaklık, 300 mAh kapasiteli, 2 yıl garantili, 129 lira fiyatı. Samsung 55 inç 4K kavisli televizyon, dostlarım YouTube, Netflix gibi birçok platform içinde barındırıyor. 2 yıl Samsung Türkiye garantili, ayrıca ücretsiz kurulum bulunmaktadır. 4999 lira fiyatı. Philips 10.000 mAh'lik Powerbank, 80 lira fiyatı. Lazer oyuncu mouse, 2 yıl garantili, 149 lira fiyatı. Evet arkadaşlar, ürünler bu kadardı. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. O ürün geldiğinde sana haber verelim. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.